Arkadaşlar merhaba, Tek Maç Analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dün verdiğimiz maçlarımız geldi arkadaşlar. Alanları tebrik ediyorum. Güzel e, arkadaşlar, ilgi göstermişsiniz. Bayağı bir görüntüleme, beğeniler güzel arkadaşlar. Bu şekilde gidersek emin olun kazançlı çıkarsınız kardeşlerim. Taktik videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bu ilk yarı gol bahsini izleyip de bir like atmayı unutmayın kardeşlerim. Çok başarılı. Bakın nasıl getirdiğimi görün, izleyin. Onu ayrı şekilde yine çekeceğim. Ee, sizlere de göstereceğim. Büyük paralar, güzel paralar kazanacaksınız arkadaşlar. Taktik videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler de güzel paralara kazanmaya devam edeceksiniz kardeşlerim. Bu taktik videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bes Oscar ve e, ilk yarı bir buçuk üst, iki buçuk üst taktikleri. Yakında taktik videoları yine gelecektir arkadaşlar. Takipte kalın. Yeter ki bu kanala desteklerinizi çıkın arkadaşlarım. Ve ben de elimden geleni yapın. Bugün ufak bir bahis olacak. Ee, ufaktan değerlendirmelik, öyle değerlendirmek, çerezlik oynamak isteyenler oynayabilir arkadaşlar. Bugün güzel maçlar yok zaten. Ee, göstereceğim de zaten. Ee, bugün güzel maçlar yok bakın. Yani kötü kötü maçlar, saçma sapan maçlar var. Bir basket maçımız var. Onu bir söyleyeyim. Kudan Kenya saat yedide arkadaşlar. Şimdi bu maça ilk yarı e, yetmiş bir buçuk üstünü, yani yetmiş iki sayı, yetmiş üç sayı bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir kırk altı orandan bunu alın, değerlendirin arkadaşlar. İlk yarı almak isteyenler bu şekilde alabilir. Hatta şu şekilde alabilirsiniz. yetmiş beş buçuk altı arkadaşlar. Fazla herhalde olmaz diye tahmin ediyorum. İlk yarıdan oynanmış maçları yok. Genelde e, Sudan ekibi elli sayı atıyor. E, bir otuz iki altmış elli altını düşünsek. Yani Kenya'da arkadaşlar otuz dokuz kırk sayı atıyor. doksan sayı mı atıyor ilk yarı? Hadi canım. Yani otuz atsa altmış sayı olur. Yani bu yetmiş bir buçuk üstünü oynayın arkadaşlar. yetmiş bir buçuk üstünü oynayın. Maç boyunca da arkadaşlar yüz kırk sekiz buçuk üstten değerlendirebilirsiniz bu maçı, basket maçını kardeşlerim. Şimdi bu tek maçı da M B S üçten bunu çerezlik güzel bir şekilde oynayabilirsiniz ama yani bunu kendi şeyimizden oynayamazsınız ama yanına birer tek gol ekleyip bu maçı yanına koyup oynayabilirsiniz. Saat dokuzda Rochdale Liverpool U yirmi bir arkadaşlar. E, U yirmi bir takımını İngiltere Kupası, e, Tiyori Kupası arkadaşlar. Kuzey yazıyor. Bu maça gönül rahatlığıyla iki buçuk gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı bir gol bekliyorum. iki buçuk gol üstüne gider diye düşünüyorum. Bu maç güzel gollü geçer. Daha yeni başlıyor gruplar arkadaşlar. Gruplar halinde Bolton, Liverpool, Port Vale, Rochdale'de karşılaşmalar arkadaşlar. Burada ev sahibi çok baskı, e, baskılı gösteriyor. Ev sahibini kazanacağını da düşünüyorum ama hiç bulaşmadan iki buçuk gol üstünü değerlendirin arkadaşlar.
Bu şekilde. İsteyenler de karşı gol alabilir. Liverpool kötü ama e bakın çok yenilgi. Rochdale de çok iyi biraz kendi evinde. Yani bu da kendi evinde ev sahibi alabilir arkadaşlar. Ev sahibini değerlendirebilirsiniz ama iki buçuk gol üstünü değerlendirin arkadaşlar bu maçı. İlk yarı gol bahisleri var. Ee, aldım Aston Villa ilk yarı sıfır buçuk. Hepsi U yirmi bir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Rochdale Liverpool U yirmi bir. İlk yarı bir gol. Wigan Wolverhampton U yirmi bir bir gol arkadaşlar. Hepsi saat dokuzda. bir yetmiş dörtlük güzel bir kombin yapıyor. İkisinden ikisini tek çekip ee, arkadaşlar yani Aston Villa ve Liverpool maçını alın. Ee, bu maça da bir gol alın. Öyle kombinleyin. Öyle de olabilir. Yani buna da bir gol alabilirsiniz. Mesela bir ya da bir buçuk gol üst alabilirsiniz. Aynen bir buçuk gol üstü alabilirsiniz bu maçı. Bir buçuk gol üstü aldınız diyelim. Bu maçı. Ee, diğer maçlar nerede? Tabii ben bulup size gösterirsem iyi olacak. Bakalım. Bakalım. Evet, şimdi Aston Villa maçı ilk yarı bir gol. Bunu ve Liverpool arkadaşlar. Liverpool nerede bu Liverpool? Aslında Leicester City U yirmi bir de var. Bunu da alabilirsiniz. İlk yarı bir gol. Yani maçlar genelde ilk yarı gol olmuş. Bunda da ilk yarı gol. Mesela bunu aldınız, Liverpool almadınız. Bu şekilde alabilirsiniz mesela. bir elli sekiz bakın. bir buçuk gol üstü Liverpool maçı. Liverpool zaten almışız ya. Bir de onu arıyoruz aynen. Liverpool bir buçuk gol üstü. Aston Villa ilk yarı bir gol. Leicester bir gol. bir elli sekiz böyle bir kombin yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi yatarsa güzel maçlar. Ufaktan ben kombini bu şekilde oluşturdum. Ee, bir de iki buçuk gol üstüm var. O şekilde arkadaşlar. Tek maç e, iddianın açtığı bir maç var. Telegos Osters. iki buçuk gol altına çok yatkın bir maç. Yani yatkın derken iki buçuk gol altı bitecek. Ee, yani fazla gol atamıyorlar iki takımda baktığım üzere. Burada deplasman e, iyi arkadaşlar bu takıma karşı. Son iki maçında gol atmış. Son maçında atamamış zaten. Deplasman sıfır üç üstünü riske girip değerlendirmek isteyen alabilir. bir kırk bir orandan. İlk yarı bir gol zor gibi arkadaşlar ama ilk yarı bir gol çıkabilir. İlk yarı bir kırk oranı açmışlar. Çıkabilir arkadaşlar. Ee, onun haricinde yani iki buçuk alta gider. bir buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. bir buçuk gol üstü de bence mantıklı geliyor bana. bir buçuk gol üstü oynanabilir. Ama bir sıfıra kilitleyebilirler. Ee, burada ev sahibini açmışlar. Ya berabere bitecektir arkadaşlar. iki üç gol civarı oynayın bu maça. En mantıklısı iki üç gol arkadaşlar. iki buçuk alt iki üç gol bitecektir arkadaşlar. Bu şekilde maçlar. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.